Şimdi NFT'de şöyle bir şey oldu. Dediğim gibi bir yıl önce ya da belki biraz daha öncesinde 20 yaşında çocuklar böyle çok ucuza 1-2 NFT aldılar. 4-5 tane aldı, kenara koydu ve bir yıl sonra bunlar değeri milyon dolarlara vardı. Şimdi insan <laughs> aklı gider doğal olarak ve gerçekten böyle NFT zenginleri var şu anda. Bu hayalle alıyorsunuz, bu hayaliniz gerçekleşebilir ama kısa vadeli böyle para kazanma olarak düşünmek bence çok doğru değil. Uzun vadede kazanabilirsiniz ama kısa vadeli düşünmek çok doğru değil ve bu yine borsada da olduğu gibi hani ben kolay yoldan bir para kazanayım derseniz para kaybetme şansınız büyük ya. Yani işi bilmeden ben girsem hemen ne alacağımı bilmem falan hemen para kaybedebilirim. O yüzden biraz dikkatli olmak lazım. NFT'ye giriyorsunuz, biraz Twitter'da takılın, sonra sevdiğiniz bir proje varsa onun Discord'una takılın, öğrenmeye çalışın. İnsanlar da birbirine çok yardım etmeye çalışıyor.
Hı hı. Ona denk geldim, evet. Herkes böyle bir destek, yol gösterme, fikir alışverişi.
Evet, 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 evet. Bir de NFT kısmen bu kripto piyasalarında bir paralelinde giden bir şey olduğu için bizimki mesela Ethereum ağında ama çeşit çeşit ağlar var. Oradaki hareketlilik de NFT'leri etkileyebiliyor. Biraz karışık.